Evet, bugün string değişkenleri birleştirme yapacağız. Daha önceki dersimizde string bir değişken tanımlayıp ona değer atamıştık. Şimdi yine bir string değişken tanımlıyoruz. Ve bu iki string'i nasıl birleştireceğimizi göreceğiz. İsim artı çift tırnak artı soyadı. Evet, şu an iki string ifadeyi birleştirmiş olduk. Çalıştıralım. Güneş Yılmaz. Şurada boşluk bırakırsak eğer bu şekilde yapmış olacağız. Yine şu değişkenimizi yukarıda da tanımlayabiliriz. Burada virgül koyarak ikinci değişkenimizi yazıyoruz. Evet. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere.